Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun ki bizi bugün inşallah yeni bir sohbette buluşturdu. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki: Men darra müslimen, kim bir Müslümana zarar verirse, darrahullah, Allah da ona zarar verir. Men şakka müslimen, kim bir Müslümana meşakkat, sıkıntı verirse, şakkallahu aleyh, Allah Celle Celaluhu da onu sıkıntı verir, darda koyar, meşakkat verir. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi Allah Celle Celaluhu bütün insanları bir anne ve babadan dünyaya getirdi. Hazreti Ali bu cihetten hepimiz kardeşizdir. Sonra bütün peygamberlerin öğrettikleri de müminler birbirlerinin kardeşleridir. Kur'an-ı Kerim'de de böyle beyan buyuruluyor. Bismillah. İnnemel mu'minune ihve. Müminler birbirlerinin kardeşleridir. Müslümanlar bu kardeşliği korumalıdırlar. Müslümanlar birbirlerinin aynı zamanda kefilidir, vekilidir. Kendileri için istedikleri her şeyi din kardeşleri için de isterler. Onları severler. Bunlar birer iman şartıdırlar. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. La tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Ve la tu'minu hatta tahabbu. Birbirinizi karşılıklı sevmedikçe de mümin olamazsınız diyor. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey öğreteyim mi? Öğret ya Resulallah diyorlar. Selamı yayınız buyuruyor. Tanıdığınıza, tanımadığınıza selam veriniz. Selamı yayınız. Girerken de bir meclise selam, çıkarken de selam veriniz. Selam insanları seviştirir. Bunun örneklerini çok görmüşsünüzdür. Değerli kardeşlerim, İslam dini bütün insanlar için bir saadet, bir mutluluk kaynağıdır. Müslüman böyle olunca haliyle onun yaşadığı toplum, İslam toplumu da bir sevgi toplumu, bir barış ve huzur toplumu, bir emniyet ve asayiş toplumudur. Orada büyük suçlar, adam öldürme gibi, yaralama gibi, hırsızlık gibi, gasp gibi cinayetler veya ırza saldırı, Allah korusun, canlara saldırı gibi çirkin görülmüş, akla saldırı, nesle saldırı yasaklanmıştır. İslam bir insanın bir başka insana zarar vermemesi üzerine kuruludur. İslam hukuku da bunu gerçekleştirir. İslam devleti de bunu murakabe eder, bunu gözetler, bunu denetler, bunu temin için vardır yani.
O bakımdan İslam toplumu hem kendisine hem de dünyaya bir dengedir elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, hadis-i şerif o kadar geniş, kapsamlıdır ki bir Müslümana zarar verip onu meşakkate sokarak eziyet etmenin haram olduğunu ve hem de onun bizzat karşılığını Cenab-ı Allah'tan göreceğini beyan buyuruyor. İlahi adalet dediğimiz şey budur işte. Bu verilen zarar neler olabilir? Bedeninde olabilir, ailesinde olabilir, malında olabilir, çocuğunda olabilir. Hiç fark yoktur. Bir başkasına zarar vermek yoktur. Zarara rıza göstermek de yoktur. Zarar verenin karşısında olmak ve onunla mazlumun yanında mücadele etmek güzeldir. Tabi zalim zulmünden vazgeçerse kardeşimiz olmaya devam eder. Gerekli bir cezası varsa onu da devlet verir, yargı verir. Bizim elimizde bir fırsat olursa adaletli davranmaya çalışırız. Yani geçmişte hata etmiş, günah işlemiş, zulmetmiş insanlar yaptıklarına tövbe etmişler ve imkanları varsa da hakları ödemişlerse bizim o insanlara artık kötü nazarla bakmamız da yasaktır. Güzel bir insandır. Çünkü tövbe etmiştir ve şimdi halini düzeltmiştir. Halini düzelten insanın geçmişteki günahlarından bahsetmek ayıptır, doğru değildir. Bir insana verilen zarar dedik ki bedeninde olabilir. Yani onun canına kıymak, gözünü çıkartmak, efendim kulağını kesmek, azalarını yaralamak, dövmek, vurmak, e, hakaret etmek, onun e, izzet ve şerefine dokunacak sözler söylemek veya cemiyetteki itibarını katletmek. Bütün bunlar yasaklanmıştır dinimizde. Ailesine hakeze, namusuna, iffetine saldırı olamaz. Müslüman bir kadın ya da erkeğe zina etmediği halde zina etti diye if, namusuna iftira etmek en büyük günahlardandır. Zinanın cezası bekara yüz değnekse bunlara seksen değnek. Az değil yani. Ömrü boyu şehadetleri de kabul edilmez. Bir insanın şahitliğinin kabul edilmemesi insanlığının, mürüvvetinin, adamlığının ortadan kalkması anlamına gelir. Çok önemlidir. Malında kimseye zarar verilmez. İslam bunun için kanunlar koymuştur. Hırsızlığı yasaklamıştır. Hileyle, farkında olmadan malını kaçırmak, yan kesicilik veya efendim gasp etmek gücü yetiyor diye bir insan. Bütün bunlar yasaklanmış ve şiddetli cezalar getirilmiştir. Ya da değerli kardeşlerim, bir insanın hak ettiği bir iyiliği ya da bir güzelliği, bir faydayı ondan esirgemek nasıl olur? İşte rüşvet yemekle. Adamın hakkı rüşvet yiyerek sen alıyorsun.
Veya işte bir yerde bir imtihan açılmıştır. Adam hak etmiş, kazanmış, işe alınacak. Sen torpil yapıyorsun, adam kayırıyorsun, devreye giriyorsun, rüşvet yapıyorsun, veriyorsun ve adamı sırasından ediyorsun. Bu zulümdür işte. Bu zulümdür. Yani dinimizde adam kayırma niye yasaklanmış? Rüşvet niye yasaklanmış? Hakları korumak içindir. Adam gariban kimsesiz diye hak ettiği bir hakkın, bir faydanın, bir yararın kaybedilmesi büyük bir zarardır yani. Değerli kardeşlerim, bu bakımdan zarar nasıl olursa olsun yani. Ya da insanların çocuklarına verilen zarar, kendinin bir parçası evlat. Aklına veren zarar. Bu toplumda alkolü, uyuşturucu, fuhşu vesaire kötülükleri e, yayan insanlar e, bizim çocuklarımıza zarar veriyorlar. Bizim aklımıza zarar veriyorlar. Aklı uyuşturan, aklı alan, insanlığı alan, insanları cinayetlere sevk eden kötülüklere sebep oluyorlar. Bu bir Müslümanın yapacağı iş değildir. Değerli kardeşlerim, bir yarara mani olmak veya bir zarara sebep olmak. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Trafikte gidiyoruz. Trafik kurallarına uymamız lazım. Yani bir başkasının canına ve malına yaptığımız bir hata sebep olabilir. Değerli kardeşlerim, trafik kuralları her ne kadar Kur'an'da ve sünnette yoksa da Kur'an ve sünnetin ruhuna uygun toplumsal bir anlaşmadır. Buna İslam'ın emri gibi uymamız lazım. Yani ben kırmızı ışıkta durmam gerekiyorsa duracağım. Durmazsam başkasına zarar verebilirim. Allah bunu benden sorar. Ne diyor Peygamberimiz? Men darra müslimen, kim bir Müslümana zarar verse darrahullah, Allah da ona zarar verir. Bugün olmazsa yarın. Yakanı kurtarabilirsin. Baskın gelebilirsin. Bir şekilde kurtulabilirsin. Ama ilahi adaletten kaçamazsın. Eninde sonunda seni yakalar. Men şakka Müslüman, şakkallahu aleyh. Bir Müslümana sıkıntı veren, meşakkat veren, büyük bir zarar olmasa bile sıkıntı da bir sıkıntıdır yani, zahmettir, meşakkattir. Müslümanı böyle rahatsız etmeye ne hakkımız var? Onun hasmı Allah'tır. O yüzden Allah'ın kulları, muttaki insanlar Allah'a bakarak iş görürler. Yani bizim gibi insanlar, devlet olmasa da, polis olmasa da, jandarma olmasa da, mahkeme veya cezaevi olmasa da, maddi manevi bir ceza görmesek de kötülük yapmamamız lazım.
Kimseye zarar vermememiz lazım. Kimseye eziyet, sıkıntı vermememiz lazım. Niye? Allah görüyor. Melekler yazıyor. Ahirette bunun hesabını adama sorarlar. Önemli olan budur. Dünya bir sınav. Ve bilmeliyiz ki değerli kardeşlerim, kaçış yok. Kurtuluş yok. Bu dünyada onun cezasını bir şekilde çekeriz. Hastalıkla çekeriz, felaketle çekeriz, başka bir kazayla çekeriz, İcabında yakınlarımızı kaybetmekle çekeriz. Vücudumuzun bir yerine felç gelir, inme iner çekeriz. Malımız helak olur çekeriz. Can sıkıntısıyla çekeriz. Stres bunalımla çekeriz. Aile yuvasında saadeti kaybederiz. Eşimizden ayrılır, çocuklarımız dağılır, bize bakmaz olurlar. Bir şekilde çekeriz yani. Hiç kaçış yok. Onun için baştan iyi niyetli olalım. Allah bizi görüyor. Allah her şeyi biliyor. Allah'ın kullarına sevgi, şefkat ve merhamet Allah'ı sevindirir. Bir insan yanınızda güzel de bir evladı var. Vay maşallah ne güzel, ne yakışıklı çocuk diye başını şöyle okşasanız, yanaklarını böyle sevseniz efendim babasının hoşuna gider. Çocukla beraber babasının da hoşuna gider. Aynen böyle değerli kardeşlerim. Teşbihte hata olmaz. Hadis-i şerifte de olduğu için kullanıyorum. Bu halk Cenab-ı Allah'ın çoluğu çocuğu gibidir, iyalı gibidir. İnsan kendi çocuğuna nasıl iltifat edilir, ikram edilirse sevinir. Allah da kullarına birisi ikram ederse, iltifat ederse ona sevinir, hoşlanır ve buna mükafat verir. Zarar verirse de hasmı olur, zarar verir yani. Kork, Allah'tan kork. Evet, kanundan değil, polisten değil, mahkemeden, cezaevinden değil, Allah'tan kork. Güveneceksen Allah'a güven, dayanacaksan Allah'a dayan. Mükafat bekleyeceksen ondan bekle ya. Kaçış yok. O bakımdan başta bir kere iyi niyetli olmak lazım. Kötülük ne ya? Bir başkasına zarar vermek niye? Herkes bizden iyilik görsün. Bu bizim mutluluğumuzdur. Bizim huzurumuzdur. Değerli kardeşlerim, bir insan bir başka insana zarar verdiğinde aslında Cenab-ı Allah'a zarar verir gibi onun canını sıktığını, öfkelendirdiğini bilirse bundan kaçınır yani. <laughs> El cezâ'u min cinsil amel demiş eskiler. Böyle bir hadis-i şerif de var. Bu bir fıkhi kuraldır, kanundur. Oradan hadis-i şeriften alınmış. El ceza, ceza karşılık min cinsil amel, amel cinsindendir. Ne yaptıysan sana da onu yaparlar yani. Eskiler mandakka dukka derlerdi.
Karşılıklı yapılan işlerde biz çaktırmadan yaptık zannettiğimiz o hileler var ya, kandırmalar. Mesela malın ayıbını gizlemeler, çalıntı malı başkalarına satmalar. Veya bir insan bir kıza talip olmuş, sen de gidiyor ondan evvel istiyorsun. Bekle kardeşim, bekle. Onlara bir cevap gitsin. Verirlerse bitti bitti. Vermezlerse sen talip. Bu kadar inceliklere bile Peygamberimiz dikkatimizi çekiyor. Birisi alışveriş yapıyor bir malı. Sen de o malı çok sevdin, beğendin. Ama bekle. O senden önce alışveriş için fiyat veren insan alırsa ne ala aldı gitti. Almazsa sen fiyat verir, anlaşma. Ama hocam benim de canım istiyor. Ha, açık artırmalarda başka. Açık artırmaların adı var. Açık artırmayı kim yükseltebilirse bunun usulü öyle. Ama çarşıda birebir alışveriş açık artırma değil. Birisi fiyat verdiyse bekleyeceksin. Sen fiyat verirsen ne olur? O malı sen aldığında öteki kardeşin kalbi kırılır, üzülür. Aranızdaki muhabbet zedelenir. Bunlar birike birike bir sonunda dert olur yani. Başta söyledik değerli kardeşlerim. İslam barış dinidir, huzur dinidir, emniyet dinidir, yardımlaşma dinidir. İslam bir muhabbet dinidir. İnnemel mu'mine ihve diyor ya Allah Celle Celaluhu. Müminler birbirlerinin kardeşleridir. Bazen işte şöyle ya da böyle bu zarar, meşakkat, sıkıntı müminlerin arası açılabilir. O zaman da arabuluculuk yapmak lazım. Fe aslihu beyne ahaveykum diyor Allah. Kardeşleriniz arasını ıslah edin, düzeltin. Namaz gibi, oruç gibi, zekat gibi bir güzel ibadet. Vettakullah, Allah'tan korkun. Gevşek davranmayın. Sorumluluklarınızı yerine getirin. Yani din kardeşlerinizin arası açılmışsa düzeltin, barıştırın. Leallekum turhamun, merhametli. Merhamete müstahak olmanız için, merhamete uğramanız için, Allah'ın size acıması için. Buradan ne çıkıyor mefhumu muhalif? Eğer kardeşliğin kıymetini bilmezseniz, eğer Müslümanlar arasında dargınlık olursa, birbirlerine zarar verir, sıkıntı verir, eziyet verirlerse, ihtilafa düşman olmuşlar, düşman olmuşlar, birbirlerine küsmüşler, sırt çevirmişlerse, o topluma Allah merhamet etmez. Etmez. Öyleyse Cenab-ı Allah'ın sevgisini kazanmak ve yeryüzünde mutlu olmak istiyorsak, İslam'ın emir ve yasaklarına uyacağız. Müslüman Allah'a teslim olan insandır. Teslim olan, boyun büken, itaat eden insandır.
O bakımdan değerli kardeşlerim, kalbimizi düzeltelim, oraya sevgiyi koyalım, itaatı koyalım, barışı koyalım, iyiliği koyalım. Zararı, sıkıntıyı, meşakkatı, kötülüğü çıkarıp atalım inşallah. Allah bizi bunda muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.